Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi tatile geliyor, geldim. Şu anda Antalya'da River bilmem ne villalardayız. Belek villa bilmem ne. Evet, şimdi oda tanıtacağız. İlk olarak şu dolaptan başlayalım. Burada böyle bir şey var, böyle çanta koydum. Bu var, çok yumuşak şu tarafı. Böyle kulaklığımı koydum. Gördüğünüz gibi. Ama burada Miraç'ın elbiseleri var kardeşim. Burada benim pantolonlarım. Hava sıcak şu anda, öyle bir terliyim ki. Daha havuza girmedik, az sonra gideceğiz ama maalesef video çekemeyeceğim. Ya da size telefonda olur. Burada şunu havuzda veya şunu giyeceğim. Bu benim bayağı herhalde. Bu şort, bu da şort. Bu da şort herhalde. Bu da şort. Şu elbiseyi yemek yemeği, akşam yemeğini falan giyerim. Çok güzel elbiselerim var mesela. Bak ben şunu çok seviyorum. Çok güzel. Şimdi ikinci bakalım. Burada da Miraç'ın pantolonları var. Şu pantolonu çok güzel Miraç'ın. Burası böyle boş. Ya burada ne var? Uf, vallahi yanıyorum, ter akıyor. Burada benim kullandığım çanta var. İçine koyduğum. Bu arada şunu çıkartayım. Bilgisayar oynarım diye getirdim. Bunun içinde de bilgisayar var. Ama internet yok maalesef. Oynayamayacağım. Cidden şu anda yanıyoruz ya. Burada ben bir sürü şey aldım. Noodle. Burada benim ayakkabım var. Nike. Bu ne bilmiyorum. Aynısı şöyle bir şey. Ben burada yatacağım. Burada kim yatacak bilmiyorum. Burası bizim odamız. Lamba. Hemen basalım. Gördüğünüz gibi. Bu ne? O burayı yakıyor arkadaşlar. Ee, burada bir çekmece var. Ne var? Boşmuş bura. Ya buraya gece yatarken büyük ihtimalle telefon falan koyacağım. Burada havlular var. Ben bugün yıkandım. Bunu kullandım. Düzenlemedim. Ama perde böyle. Bu neyi yakıyormuş? Hiçbir yeri. Şu tablo var ya, mükemmel. Gördüğünüz gibi.
Şöyle bir şey arkadaşlar mesela. Balkona giriyoruz arkadaşlar. Balkon böyle. Balkon kocaman bizimki. Buraya girdiğimizde burada ne var? Gördüm ben burayı da. Burada pek bir şey yok aga. Ben buradan biraz korkuyorum. Böcek möcek çıkar diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bir yerlerdeyiz işte. Şurada bir araba var. Bu bizim araba. Bu muz ağacı mı? Ne ağacı bu? Bilmiyorum. Şurası bir şey. Hatta gelin orayı göstereyim. Burası bilmem ne yeri. Altında bir şey yok. Açıyoruz. Burada böyle. Burası işte. Şöyle. Gördüğünüz gibi. İnsanlar yüzüyor da biz aslında yüzüyoruz. Çocuk ağlıyor. Neyse. Bize ne yani. Ha bu arada bayağı rahat yani. Bayağı yumuşak. Askılıklar falan var yani. Burası çıkıyor böyle, hatta göstereyim bir dakika. Ha böyle. Burada benim tellim var. Ben bunu sabah açtım geldiğimizde. Burada ne var? Ben buraya kurutma makinesi getirdim. Varmış ama kurutma makinesi. Şimdi bir dakika. Ee, ben para getirdim. Böyle. Burada otuz lira var. Saymakla uğraşmayacağım. Çünkü aşırı yanıyoruz. Çünkü cidden çok sıcak. Burası bir şey açılmıyor. Bu atletin buna gideceğim herhalde şeye. Havuza buna gideceğiz. Nadıl. Bu benim mousepad. Bunun içinde bilgisayar var. Göstereyim mi? Ama gerek yok ya. Yatakların altı böyleymiş. Ona ilk defa görüyorum onu. Cidden ilk defa görüyorum bu arada. Ama ayakkabılarım çok güzel. Güzel yani, Nike. Gördüğünüz gibi. Cidden yanıyor ya. Burada havlular var. Böyle bir sürü havlu var. Ama camlar da güzel yani böyle. Bir dakika. Bu arkadaşlar burayı yakıyormuş. Buradaki burayı yakıyormuş. İnternet yok herhalde. Cidden buradan düşse kırılır. Yüksek çünkü görüyorsunuz. Bayağı büyük yani.
O da tanıtıyor size şimdi yani. Dört tane falan bayağı bir kliması var. Ama evler çok güzel, mükemmel. Ben buraya bilgisayar oynardım diye. Ama maalesef internet yok. Şunu Google'a girerim. Şu dinozor oyunu var ya. İnternet olmayınca onu gösteriyor. Onu oynarım. Ha, bilgisayar bu arada Asus. Ben Recep İvedik olacağım herhalde. Ee, başka bir şey kalmadı herhalde. Ne kaldı ki? Ne kalabilir ki? Hepsini çektim valla. Yastıklar tabii. Perde falan böyle arkadaşlar. Valla güzel. Cidden güzel. Kanalıma abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay. on tane yorum istiyorum. Görüşürüz. Bye.